Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Freddy oyunu oynayacağız. Bildiğiniz gibi ilk videomda sesimi açmamıştım yanlışlıkla, affedersiniz, o yanlışlıkla olmuştu. Arkadaşlar, şu anda Freddy oyununa girdik ve Freddy oyunu biraz korkunç olabilir. İlk videoda 2-3 değişik korkutucu şeyler oldu zaten. Bakalım şimdi neler olacak. Şimdi basıyorum ve bastım. Bu arada arkadaşlar, ikinciden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, başladık. Hemen kapımızı kapatıyoruz. Bu arada kardeşim Ahmet yanımızda, ben şu anda.
Evet. Ben Freddy oyuncağındayım. Sıkıldım ben Freddy oyuncağında.
Evet, sıkıldık yani Freddy'nin oyuncağından. Şu anda teker teker kameraları, oyuncakların yerine bakıyorum. Evet, bakıyoruz. Şu anda buraların hepsi boş olduğunu görüyorsunuz. Oha, Freddy!
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends
Freddy! Aa, kamera gitti. Arkadaşlar, kamera gitti.
Ben
Ne oluyor? Aa, Freddy yok.
Allah Freddy'yi öldürmezsem ben.
Freddy yok.
Freddy himself doesn't
Şu kameradan mısın ya da? Oha, Freddy burada.
dark though, so hey,
Arkadaşlar, Freddy gördünüz mü?
reason not to run out of power.
Bakın, hala da orada.
I also want to emphasize door lights.
Arkadaşlar, ördek yok. Şaka şaka değil. Lan, ördek yok.
And those blind spots happen to be outside your doors.
Kamera yok.
So if you can't find something
Arkadaşlar, Freddy orada.
cameras, be sure to check the door light.
Freddy orada.
You might only have a few seconds to react.
Evet arkadaşlar, bakın burada sadece dog kalmış, yani köpek.
Not that you would be in any danger, of course. Also, check on the
Oh!
Allah.
Ne oluyor lan?
Lan köpek saldırdı bize.
Unique in that he becomes more
Arkadaşlar.
Aa, normal köpek saldırdı.
I guess he
Ne oluyor lan orada tekrar?
Anyway, everything under control.
Freddy! Freddy! Oha, Freddy! Arkadaşlar, Freddy'ye bakın, bize bakıyor şu an. Arkadaşlar, şu an burada neler olduğuna. Lan bakma lan bize öyle. Şu an burada neler döndüğünü bilmiyorum.
Lan sesler geldi birinde.
Evet, sesler geldi ya. Freddy burada hala. Lan oğlum, bana öyle bakma.
Arada bakıyor. Freddy'ye bakın. O kamera gitti. Kamera gitti.
Yeter Freddy yeter. Ben senin ben.
Freddy yok.
Freddy.
Ama hala Freddy'nin burada olduğunu gösteriyor. Hala Freddy burada diyor. Burada. Oha, ördek buraya gelmiş. Lan ördek burada. Arkadaşlar Freddy yer değiştirdi. Arkadaşlar peki ördeğin burada ne işi vardı? Ördeğin burada ne işi var? Arkadaşlar Freddy orada. Ördek burada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ne oluyor burada? Hemen ışığımızı yapalım, yaklaşmasınlar bize. Yaklaşmasınlar. Oha, ördek yok. Freddy burada diyor. Freddy yok. Ördek burada. Ördek burada arkadaşlar.
İçinden gitsem.
Oha, kamera gitti, kamera gitti, kamera gitti.
Abla oyuna girsem.
Kamera gitti.
Olur.
Arkadaşlar kamera gitti, gelmedi.
Arkadaşlar.
Oha, kimse yok.
Bokun sesi gelmişti. Burada bir
Oh, Freddy burada, Freddy burada. Dur dur dur. Şu an buraya bakıyoruz. Altıncı kamera sesi duydunuz mu? Duydunuz mu sesi? Oh Freddy. Arkadaşlar yer değiştirip duruyorlar. Durmuyorlar. Oha arkadaşlar. Oo, olamaz. Hayır, bu olmaz. Hayır. Üçüncü, evet. Üçüncü gündeyiz. Şu anda hala pizza fabrikasının içindeyiz. Hı? Oyuncaklar hepsi yerinde ama o telefon sesi tekrar geldi. Bakın arkadaşlar. Şu anda ışığımız iki nokta sarı var orada. Şu an etrafımıza bakıyoruz. Bir arkada ördek. Ördek yer değişti. Oha! Arkada ördek burada.
They usually move on to other things by
Bakın ördek yok ve Freddy burada.
Implying that they died. That's That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight.
Arkadaşlar, burada neler dönüyor hiç ama hiçbir fikrim yok.
Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Ama ördeğin burada olması.
Fındıklı.
Bir de hoca, bir de şu odaya bakın, çok korkutucu değil mi?
You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Bakın. Çok korkutucu bir şey yani.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Burada her şeyin maskesi var.
I wonder how that would work. Yeah, never mind.
Oha ya.
Scratch that. It's best just not to get caught.
Oha, ördek yer değiştirdi. Kamera açılmıyor.
Okay, I'll leave you to it.
Ses duyuyorsanız tekrar.
See you on the flip side.
Burası da Freddy'nin star olduğu yer. Yani gitar çaldığı yer. Oha, yer değiş... Arkadaşlar, gördünüz mü? Oha, yok. Arkadaşlar, ne oluyor burada? Kapı açılmış lan. Ben niye kapıyı kapatmıyorum? Arkadaşlar, kapıyı aç da şurada ne var? Arkadaş, kapıyı kapatmayı unutmuşum. Arkadaşlar, şu anda neler oluyor? Hiçbir fikrim yok. Yorumlara Freddy yazın. Hemen Freddy yazıp like atmayı unutmayın ve abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni video her an paylaşabiliriz çünkü. Arkadaşlar, sesleri duyuyorsunuz. Bu arada Freddy hiç yerini değiştirmiyor. Freddy'den sessizlik var. Büyük bir sessizlik oluştu. Bence bu sessizlik iyi değil. Kesinlikle iyi bir çözüm olmayacak.
Lan bu gidiyor lan.
Bu arada arkadaşlar ben...
Lan beni yedi Freddy.
Oha, Freddy!
Freddy, ben buradayım.
Demek buradaydın lan. Freddy lan. Tipine bakın lan şu terbiyesizin.
Hele.
Tipine bak.
Bir kere beni yedi lan bu. Bu bir kere beni yedi.
Tipine bak. Senden korkmuyorum lan. Korkmuyorum. Nereye gidiyorsan git. Senden korkmuyorum. Evet, yine diğer değiştirirsin. Korkak bey. Yine değiştirirsin. Gitmedin ama şimdi gideceksin. Demek gitmedin ha? Cesursun. Bu arada ördek de burada, yani gizlendiğini sanabilirsin. Senden de korkmuyorum. Gelin lan hadi. Gelin lan. Gelin lan. Korkmuyorum lan. Senden de korkmuyorum. Senden de. Ve senden de. Kamera değişti. Tekrar bakın. Senden de korkmuyorum lan. Senden de korkmuyorum. Freddy, senden de buraya geldin değil mi? Senden de korkmuyorum. Demek sen de buraya geldin. Senden de korkmuyorum.
Korkmuyorum ulan, korkmuyorum.
O
Nereye giderseniz gidin. Demek buraya geldin.
Kuzular bir kere beni yedi.
Aha, kamera gitti. Hemen buraya geldin.
Ben kaçıyordum, bir kere beni yedi.
Bakın. Kamera gitti şu an. Bakın, kimse yok.
Bir kere beni yedi.
Demek işte buradasın. Yani çok.
Lan kalbim azaldı.
Evet, sen de buradasın. Hadi git, bekliyorum. Hadi.
Gel.
Kamerayı boz da git hadi. Bak işte şöyle benden korkacağım.
Allah, öldüm ya, yine ölüyorum ben.
Buraya geldiğini biliyorum. Bakın şurası kimse yok. Bakın burada. Burada senden korkmuyorum. Korkmuyorum lan. Lan oğlum, senden korkmuyorum. Kimsin lan sen? Tipine bakın ya. Evet. Gördüğünüz gibi. Sesi duyuyorsunuz. Ama ben korkmuyorum arkadaşlar. Korkmuyorum. Korkmayacağım da. Hemen kapılarımızı kapatmayalım lan. Kapatmayacağım. Korkmuyorum lan onlardan. Freddy buradasın. Bugün yani senin burada. Ya da Freddy kapatalım bakalım ne kadar sinirli olacak. Ne kadar.
Oh, hello. Hey.
Evet.
Wow, day four. I think you can do it.
Freddy selam aleyküm ve aleyküm selam.
Abla ben yani Freddy'yi
Bakın bu kamera kapalı her zaman. Şunun üçüncü videosunu çekeceğim biliyor musunuz?
Arkadaşlar
Üçüncü bölümünü çekeceğim bunun. Ama üçüncü bölüm diyerken üçüncü serisini, bu Freddy'nin üçüncü serisini çekeceğim. İzlemeyi unutmayın.
Abla bu Freddy'yi seni iteceğiz. Sonra
Korkmuyorum arkadaş. Bakın buraya gelmiş.
Arkadaşlar.
Buraya gelmiş. Bak ördek de buraya gelmiş. Hemen gitti, gördünüz mü? Altıncı kamera geçti.
Arkadaşlar buraya Freddy'yi seni itip oyuna dalacağız.
Kimse yok. Sese bakın, sese gördünüz mü?
Arkadaşlar.
Ama ben korkmuyorum. Evet arkadaşlar, kardeşim
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir ses yükseldim size. Bak yarın Freddy'yi seni itip oyuna dalacağız. Ah, yarın
Aha, Freddy gitti.
Gitti.
Gitti gitti gitti. Freddy gitti. Evet arkadaşlar, kardeşimin dediği gibi. Bakın Freddy işte. Lan!
Ama Freddy'yi seni itip
Lan Freddy buraya gelmiş.
Freddy
Kapıları açıyorum bu arada. Bakalım neler olacak. Onları da açayım. Gelmelerini bekleyeceğim. Evet, bekliyorum. Freddy sen olabilir misin ya? <laughs> Oğlum sen böyle yapınca senden korkacağımı mı sanıyorsun? Pişmiş ördek.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Eğer videomuzu sevdiyseniz videoya abone ve like atmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız daha da fazla serisi gelecek.
Zili de çalmayı unutmayın.
Evet, zili de çalmayı, yani bildirimleri açmayı unutmayın. Her an yeni bir video paylaşabilirim. Freddy ile ördek buraya gelmiş. Bakın bu ördek mi? Evet, bu ördek. Freddy de hemen bakın, bekleyin. Bakın Freddy hemen şu, gördünüz mü? İşte gördünüz mü? 7. kameraya geçti. Bakın. Ve Freddy de buraya geçti. Arkadaşlar, kapımızı kapatalım. Videoyu çünkü burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz, daha fazlasını gelmesini istiyorsanız abone olun. Bakın bunu defalarca size dedim. Abone olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yorumlara Freddy'yi, size bildirim açmayı unutmayın ve Freddy yorumlara Freddy yazın. Görüşürüz ve bay bay.